Yüksekova'da yaklaşık bir aydır elektrik kesintileri yaşanıyor. Şu an Kültür Sanat Caddesi'ndeyiz. Dün şu arkamda gördüğünüz trafo yandı. Ve şu an burada bulunan esnafın komple elektriği yok. Konuyla ilgili Esnaf Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Başkanı Sabahattin Kepenek Yüksekova Halkın Sesi'ne açıklamalarda bulundu.
Yüksekova'da sürekli elektrik kesintileri olmaktadır yaz kış. Şimdi kışın vatandaş olarak, esnaf olarak VEDAŞ'a sorduğumuzda konudan kaçmak için, cevabını vermemek için ve kendi eksiklerini gidermek için şöyle bir şey söylüyorlar. Efendim, Yüksekova'da çok kaçak var, hatlarımız kaldırmıyor, onun için elektrikler gidiyor. Yani bu da şunu gösteriyor. Kendi şebekelerinin yetersiz olduğunu ve kendi şebekelerinin yetersizliğinden dolayı suçu vatandaşa atmaktadır. Tamam, hadi kışın farz-ı misal kaçak elektrik var. Kaçak elektrik varsa da onun yakalanması, onun düzeltilmesi de yine VEDAŞ'a bağlı. VEDAŞ'ın görevidir. Hadi onu geçtik. Ya kışın elektrik kaçağı dedikleri gibi olsun ki öyle bir şey de yok. Ama yazın Yüksekova'da bir elektrik kaçağı yok. Yani Yüksekova'da kimse yazın soba takmıyor. Kimse yazın ekstradan elektrik kullanmıyor. Kullandığı elektrik ya aydınlatma için kullanıyor ya da darebesini kaldırmak için ya da bilgisayarını ve aydınlatma için kullanıyor. Buna rağmen Yüksekova'daki hatlar yetersizdir. Ama VEDAŞ maalesef başlı başına Yüksekova halkına adeta işkence ederek, kendi yetmezliklerini Yüksekova halkına mal ederek, efendim işte arıza var. Tamam kardeşim, arıza varsa arızanın nedeni nedir? Yani hatlar mı düştü? Direkler mi düştü? Diğer bir yanda yani yine vatandaş sorunca, bizler sorunca sıkıştırdığımızda efendim işte bakım onarım var. Tamam kardeşim, bakım onarım varsa bakım onarımını yapmak güzel bir şeydir. Yani bir arabayı da sen yılda bir iki defa bakımını yapmazsan yolda bırakır. Ama bakımını yaparken bir zahmet bu memlekete sen ayda tırlarca para toplayıp götürüyorsun bu memlekete. Hizmet karşılığı vatandaş sana para veriyor. Sen bunu emeğini, paranın karşılığını alırken bunun hizmetini de vermek zorundasın. Yani sen bakım hizmeti yapacaksan 2 gün önce vatandaşa bir duyuru yapman lazım. Yüksekova'da bir sürü mahalli gazeteler var, siteler var. Ona bir haber verirsin, kardeşim şu saatten şu saate kadar elektrik kesintisi olacak. Vatandaş da ona göre tedbirini alsın. Şimdi vatandaş bu hayat pahalılığında gidiyor kendisine işte sebzesini, meyvesini bir yerde ucuz bulmaya çalışmak için ucuz buluyor veyahut da stok etmek istiyor. İşte ne yapıyor? Buzdolabına bırakıyor. Buzdolabına bırakıyor ve elektrikler sürekli gidip geldiği vakit o gıdalar bozuluyor. Vatandaş o gıdayı çöpe atmak zorundadır. Bunun mesulü kimdir? Bunun mesulü Yüksekova VEDAŞ'tır. Diğer tarafta sürekli elektrikler gelip gittiğinden dolayı iniş ve İniş ve yükselişler olduğu vakit voltajda elektrik cihazlarına arıza veriyor. Yani buzdolabı yakıyor. Çamaşır makine yakıyor. Bilgisayarı yakıyor. Buna da ekstradan vatandaşa ayrı bir külfet doğuruyor. Gidiyorsun bir dilekçe veriyorsun. Kamu niteliğinde, kamu kuruluşu olan bir kuruluştur. Kamu kuruluşuna olan bir kuruma bir dilekçe veriyorsun, dilekçeni kabul etmiyor. Mesela geçenlerde ben yaklaşık bir hafta önce Yüksekova'nın suyla alakalı kesintilerle memleketin Yüksekova'daki vatandaşın, esnafın mağduriyetini özetle bir dilekçe götürdüm verdim. Emin ol ki muhatap bulamadım. Ama buna rağmen de herhangi bir izahat yok bunlarda. Mesela kendilerine de söyledim. Benim mesleğim elektrikçidir. Ben 20 yıl bu Yüksekova'da şebeke üzerinde elektrikçilik yapan bir insanım. Elektriğin A'dan Z'ye kadar tamamını bilen bir insanım. Yani bunu açıklamasını istiyor. Açıklamasını hiç olmayan şeylerle. Efendim işte kaçak var, bakım var. Rüzgar geldi teli düşürdü ve şu anda gördüğünüz burada dünden itibaren bu trafo artık kendilerine ben sabah sorduğumda dediler ki efendim buraya bir kamyon gelmiş, kamyon panoya çarpmış ve çarpmadı esnasında kısa devre meydana gelmiş, trafoya zarar vermiş. Yaklaşık 30 saattir bu trafonun arızası var, ilgilenen yok. Burada 500 tane esnaf var. 500 tane esnaf. Bu esnaf iş yapamıyor. Bu esnafın makinesi çalışmıyor. Bu esnafın darabesi kalkmıyor. Bu esnafın bilgisayarı çalışmıyor. Post makinesi çalışmıyor. Bu tamamıyla esnafa ayrıyeten bir ekonomi darbedir. Yani bunun değişimi nedir? Bunun değişimini getirsinler bana panoyla trafoyu versinler ve o vinci de versinler. Ben bunu tek başıma 2 saatte onarmasam ben bu mesleği, bu işi yapmam. Ama ne yapıyorlar? Sabah da sordum kendilerine. Efendim niye yapmıyorsunuz? Bir vatandaşı aradım orada, isim vermeyeceğim. Önemli bir orada da görev yapan. Diyor ki elimizde trafo yok. Senin elinde trafo yok. Senin elinde panon yok. Senin elinde kablon yok. Sen bu işi nasıl yapıyorsun? Yani bu kadar insanı mağdur etme hakkına sahip değiller. Ha burada artık Yüksekova'daki elektrik kesintileri vatandaşın canını bezdirmiştir. Her konuda vatandaşa mağduriyet yaşatılıyor. Yüksekova'ya maddi manevi zarar verilmektedir. Yüksekova'daki VEDAŞ bu işi yapamıyorsa çıksın desin ki kardeşim ben bu işi yapamıyorum. İnsanlar kendi başlarının çaresine baksınlar. Ama diğer yönden de şunu belirtmek isterim ki bir vatandaş elektrik faturasını gününde ödemediği zaman sabahtan akşama kadar tam 10 tane mesaj atabiliyorlar. Tehditvari mesaj atıyor. Diyor ki bugün gün içerisinde borcunu ödemezsen elektriğin kesilecek. Ya buna ustasınız da niye arızaya usta değilsiniz? Biz bunu açık ve net söylüyoruz. TEDAŞ kendisine çeki düzen vermese biz burada esnaf olarak, vatandaş olarak TEDAŞ'ın önüne yürümek zorunda kalacağız. Protesto yapacağız. Yani bu sesimizi Türkiye'ye duyuracağız. Çünkü bugün il olma yolunda olan bir ilçede bu kadar sıkıntı has safhada elektrikle işkence yapılması mümkün değil. Yani bunlar tamamıyla keyfi bir muameledir. Bütün bunlar başlı başına çok önemli sorunlardır. VEDAŞ'ın bu sorunları elzemle, ivedilikle bu elzem sorunları çözmesini bekliyoruz.